Hemoroid, anüs bölgesinde olan paketçiklerdir. Doğal bir anatomik yapıdır. Ancak hemoroid hastalığı dediğimiz zaman oradaki yapıların bozulması neticesinde hastalık ortaya çıkar. Hemoroid belirtileri neler diye konuştuğumuzda kendi tipine göre ikiye ayrılmaktadır. Bunların bir tanesi içtekilerin verdiği belirtiler, diğeri de dıştaki hemoroidlerin verdikleri belirtiler. İç hemoroidlerin belirtileri genelde kanama şeklinde kendini gösterebilir, ağrı olabilir, makattan akıntı olduğu zaman kaşıntı şeklinde belirti verebilir. Dış hemoroid ise özellikle ağrıyla belirti verir. Hemoroid belirtileri bazen başka hastalıkların nedenleri de olabilir. Mesela makattan olan kanamalar herhangi bir kanserin, bir polibin ya da orada enfeksiyona bağlı bir hastalığın nedeni olabilir. Makat bölgesinde olan bir ağrı o bölgedeki çatlaktan dolayı kaynaklanabilir. Ya da orada bir enfeksiyon varsa ondan kaynaklanabilir. En kötü durumu düşünürsek eğer bir kanser durumu varsa o zaman da aynı belirtileri verebilir. Ondan dolayı devamlı söylediğimiz bir şey var. Belirtiler ortaya çıktığı zaman erken dönemde doğru şekilde tedavinizi olun ve başka hastalıkların maskelenmesini önleyin. Hemoroid hastalığının görüldüğü gruplara baktığımız zaman genetik yatkınlığı olanlar, kabızlığı olanlar, ishali olanlar, karın içindeki basıncı arttıran sebeplerden dolayı hastalık ortaya çıkabilir. Onun haricinde zorlayıcı sporlar yapanlar, ne gibi? Halter sporu, ağırlık kaldıranlar ya da bisiklete binenler, bisiklet sporuyla uğraşanlar da fazla miktarda görülebilir. Başka gruplara geldiğimiz zaman da hamilelikte hemoroid fazla görülebilir. Ancak herhangi bir yaş grubu yoktur. Çocukluk çağından en yaşlılık dönemine kadar hemoroid görülebilir. Yaşla da bunun miktarı artmaktadır. Özellikle obezite de hemoroid tetikleyen sebeplerden bir tanesidir. Şimdi yaşam tarzımız, hareketliliğimiz hemoroidi etkilemektedir. Hareketsiz bir hayatımız varsa hemoroid hastalığı daha fazla ortaya çıkar. Ancak hareketliliğimiz arttığında azalır.